Merhaba değerli izleyenler, gündemde ne var bir ona bakalım. Gündemin birinci sırasında anayasanın değiştirilip değiştirilmeyeceğine yönelik, anayasa değişikliğine yönelik gelişmeler. İkincisi, Türk devletinin Güney Kürdistan'a yapacağı olası bir saldırının hazırlığı. Yine üçüncüsü de aslında Rojava'da yeni bir sistemin oturtulması ve bazı kantonların isimlerinin değiştirilip yeniden ilan edilmesi, kentlerin belirlenmesi, yine beldelerin belirlenmesi. Bu önemli bir gelişme. Tabiri caiz ise aslında devletleşmeye doğru giden bir adımdır. Çünkü bunu Türk devleti görüyor ve hissediyor. O yüzden rahatsızlık duyuyor. Yani ben kabul etmem diyor. Yanı başımda Erdoğan'ın deyimiyle bir teröristanı kabul etmem diyor. Bu Kürtlerin, Kürt halkının bir statü sahibi olmasını istemeyişinden kaynaklı bir durumdur. Ama bir gelişme daha var. Seçim öncesi sürekli aslında son bir yıldır e, biliyorsunuz Gaz, e, Gazze'deki o çatışmadan sonra, yani İsrail-Hamas savaşı başladıktan sonra Erdoğan'ın Kürtlere yönelik tutumları daha da sertleşmeye başladı. Yani bir anda bir yandan halka o İsrail'e verdiği desteği unutturmak için, yaptığı ticareti, ihracatı unutturmak için Kürtlere saldırıyı gündemine aldı sürekli. Özellikle seçim öncesinde bunu çok iyi kullandı. Mutlaka işte ZAP'a gireceğiz vesaire. Rojava'da bir teröristlerin kurulmasına izin vermeyeceğiz. Bu çerçevede Erdoğan çalışmalarını son bir yıldır aslında devam ettiriyor. Rojava konusunda biraz bir şey durumu var. Yani Rojava'ya yönelik saldırı yaparken elbette ki oradaki işte Amerika birlikleri, koalisyon güçleri onlara sormadan kendi başına Rojava'ya geniş kapsamlı bir kara ya da hava operasyonu yapamayacağını anladı Erdoğan. E, o yüzden bu son dönemlerde farkındaysan son birkaç hafta arasında böyle Rojava'ya yönelik çok fazla bir tehditvari bir söylem kullanmıyor işin doğrusu. Onun da sebepleri vardır. Çünkü Erdoğan bütün yönünü e, Güney Kürdistan'a çevirmiş durumda. Erdoğan'ın biliyorsunuz Amerikan ziyareti vardı. Amerika ziyareti iptal edildi. Hangi tarafta olduğu tam net olarak açıklanmadı ama Amerika Birleşik Devletleri böyle bir şeyden haberimiz yok, böyle bir bilgimiz yok diye açıklama yaptılar. Ee, kimi kaynaklar, kimi gözlemciler bunu İsrail ile Hamas arasındaki çatışmaya, yine Erdoğan'ın Hamas'ı terör örgütü olarak görmemesi, Hamas'a destek vermesi, yine Müslüman kardeşlere destek vermesi, onları terörist olarak ilan etmemesi, Türkiye'de yer vermesi gibi etkenlerin olabildiğini söylüyorlar. Bir görüş daha var, o da yine Güney Kürdistan'a saldırıyla bağlantılıdır. Erdoğan Biden'la görüşürken acaba Biden böyle bir saldırı yapma diye mi diyecek? Ya da işte İsrail ile ilişkileri neden bu kadar zedelendi? Ya da neden Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'nın yanında yer aldın? Hani sen NATO ülkesisin, bizim müttefikimizsin, Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyorsun vesaire. Yönünü neden Avrupa'dan çevirdin diye sorularla karşılaşmamak için bu e, aynı zamanda Rojava konusunun da gündeme gelebileceği noktasında söylentiler var, söylemler var. Dolayısıyla bütün bunları yan yana getirdiğimiz zaman Erdoğan'ın şu andaki hedefinin tamamından neredeyse hazırlıklarının yapıldığı e, ki yığınakların yapıldığı bir sınırdan bahsediyoruz. Aynı zamanda Güney Kürdistan'daki yüzün üzerinde Türk devletinin üssü var biliyorsunuz ve bu üslerde bu üslerdeki e, asker konumunu, asker sayısını çoğaltmış, silah e, bakımından e, ciddi alanda yığınaklar yapmış. Hatta son gelişmelere göre işte P K K kaynaklarından, gerilla kaynakları zaman zaman açıklıyor. Yani bu son dönemlerde K D P'nin bu işin içerisine bizzat girdiği söyleniyor. Nasıl girmiş bunu? Çatışma şeklinde değil ama stratejik olarak önemli noktalara önce K D P kendi peşmergelerini yerleştirip belirli bir süre kaldıktan sonra da o peşmerge güçlerinin oradan çekildiği ve ardından Türk askerlerinin yerleştirildiğine yönelik bilgiler paylaşılıyor, görüntüler paylaşılıyor. Ve Türk askerlerinin hatta Duhok'a çok yakın bölgelerde kontrol noktaları oluşturduğunu, bunu bir peşmerge kendi telefon, cep telefonuyla kayıt altına almıştı. Ve askerlerin orada geçen herkesi, peşmergeler de dahil arabaları kontrol ettiğine dair. Yani Türkiye Güney Kürdistan'da kontrol, yol kontrol noktaları oluşturmuş durumda. Özellikle gerilla alanlarına yaklaştıkça e, bu noktalar devam ediyor, artıyor. Şimdi ilginç bir e, açıklama da H P G'den geldi. H P G iki gün önce H P G Basın ve İrtibat Merkezi çok önemli bir bilgiyi paylaştı. Bu bilgide de Metin'e yönelik ayın on altısında, bu ayın on altısında başlatılan operasyona ilişkin çok kritik bir detay paylaştı. O detayda şu bilgiler vardı. K D P'nin bazı Metina'da bazı bölgelere, üst bölgelerine yerleştirildiğini, yerleştiğini ve ardından bu bölgelerin terk edilip yerine Türk askerlerinin geldiğine yönelik bilgi paylaşmıştı ve Metina'daki birçok bölgede şu anda Türk askerlerinin bazı stratejik noktaları ele geçirdiğini ve o noktalara indirmeler yaptığına yönelik bir bilgi paylaştı ve oradaki hazırlığın, oradaki işte Zap'a giden yol ya da amaç Gare'dir zaten biliyorsunuz. Daha önce iki üç yıl önce Gare'ye yönelik çok ciddi büyük bir operasyon gerçekleştirilmiş. Fakat orada da Türk devletinin beklediği bir başarı elde edilmeyişinden sonra geri çekilmişti. Askerler yine indirmeler yapılmıştı. Korucularla birlikte e, hava destekli büyük bir operasyondu. Sanırsam iki hafta süren bir operasyon oldu. O operasyonda geri çekilmek zorunda kaldı ve ardından bir süre geçtikten sonra Zap'a bu kez büyük bir operasyon başlattılar. E, o Zap'taki operasyon halen devam ediyor. İki yılını geride bıraktı. Ve zaman zaman o çatışma haberlerini, çatışma görüntülerini sizler de mutlaka izliyorsunuzdur. Gerilla T V bu konuda ciddi anlamda Paylaşımlar yapıyor, görüntüler paylaşıyor. Üst bölgeleri basılıyor, onlarca yüzlerce asker öldürüldü. O çatışmalar halen devam ediyor. Türkiye geçtiğimiz kış aylarında bazı bölgelerde geri çekilmişti. Ama H P G bilgileri farklı bir noktaya da değindiler. Yani geçtiğimiz dönemlerde birçok alanda geri çekilen Türk ordusu bu yıl her ne hikmetse kış aylarında da orada kalmayı tercih etti. Yani kalıcı olarak ilk defa kaldı diye bazı paylaşımlar yapılmıştı. Haberler paylaşılmıştı. Şimdi o da şeye sebep olmuştu. Yani e, gerillanın o bölgeyi çok iyi bildiği biliniyor ve o bölgeyi çok iyi bilen gerillanın o kış uykusunda olan askerler, yani dışarıya çıkamayan ya da hava desteği alamayan, sisin olduğu, karın olduğu o bölgelere, o üst bölgelerine işte ismini film olarak adlandırılan o görüntülerle baskın yapıldığı ve onlarca askerin öldürüldüğüne dair görüntüler de paylaşılmıştı. Bütün bunlar e, seçim dönemine denk gelmişti. E, seçim döneminden sonra e, bu yaşanan şeylerdi. Fakat Erdoğan'ın seçim döneminde verdiği bir söz vardı, onu söyleyelim. O da neydi? Biz e, yanı başımızda bir teröristana izin vermeyeceğiz. İşte dün Rojava'daki gelişme onun paralelidir. Rojava bütün kantonlarının isimlerini yenilediler, yeniden belirlediler, yönetimlerini yenilediler ve Halk Meclisi bunu resmen ilan etti. E, kaç il var, kaç ilçe var, kaç nahiye var, belde var, tamamını e, listelediler. Bunun bütün detaylarını tabii ki akşamki YouTube yayında izleyebilirsin. Bu kısa, kısa ön bilgilendirme. Erdoğan'ın bunlardan önceden haberi var. Biliyorsunuz bir süre önce zaten Rojava Özerk Yönetimi anayasasını resmen kabul etmişti. Yani anayasasını oluşturan, kendi kantonlarını, bölgelerini oluşturan, resmileştiren, bütün kurumlarını artık işlevli hale getiren, uluslararası anlamda büyük çalışmalar yapan, çaba gösteren bir diplomasi hareketi e, yapan ve e, böyle bir e, çalışma yürüten bir şeyden, bir sistemden bahsediyoruz. Bu da e, Rojava'nın, e, Rojava ile ilgili gelişmelerin Erdoğan'ın haberi oldu ve Erdoğan o yüzden yanı başımızda bir teröristana müsaade etmiyoruz. Ama aynı Erdoğan gitti Güney Kürdistan'da da görüştü ve Güney Kürdistan'da Kürdistan bayrağıyla birlikte yetkililerle görüştü. Ne görüştü ne konuştu onu herkes aşağı, aşağı yukarı tahmin edebiliyor. Ama cevap alabildi mi onu bilmiyoruz. Yani tam olarak Irak'tan ya da Güney Kürdistan'dan bu operasyona ilişkin fiili olarak katılma noktasında bir şey aldı mı onu tam olarak bilmiyoruz. Ama yani şeylere baktığımız zaman da Erdoğan hem Irak'tan hem Güney Kürdistan'dan istediğini alamadan geri döndü diye bir izlenim mevcuttur. Fakat önümüzdeki dönemlerdeki bu operasyon nasıl olacak? Ne zaman başlayacak? Başlayacak mı? Başlamayacak mı? E İşte Türkiye'deki siyaseti, otuz bir Mart'tan sonra Erdoğan'ın yenilmesi, A K P'nin ikinci parti konumuna düşmesi, yine C H P'nin bu konudaki tavrı çok önemli. Acaba C H P böyle bir operasyona onay verecek mi? Şu anda birinci parti konumunda görünüyor C H P. Dolayısıyla bütün bunlar aslında operasyon yapılıp yapılmayacağına yönelik Göstergelerdir. Ee, işte bugün DEM Parti aynı zamanda ziyaret etmiş, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş. Buralarda ne konuşuldu? Bu, bu operasyon önüne geçilebilecek mi? Erdoğan duracak mı? Ya da Devlet Bahçeli bu konuda ısrarını sürdürecek mi? Kürtleri vuralım, kıralım, yok edelim, partilerini kapatalım vesaire. Bütün bunlar aslında bugünlerde çok sık olarak tartışılan konulardan biridir. Akşam daha geniş bir bültende görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.